Abicim, Rüzgar da bugün Gülce gibi okula gidecek mi abicim?
Abisi işini bitirsin götürecek.
Rüzgar da okula gidecek abicim, Rüzgar da gidecek.
Bence Martı için buraya acaba sap mı eklesek?
Neşe hocam, Rüzgar da okula gidecek, Gülce gibi, Gülce gibi.
Aa, çok güzel Rüzgar.
Özgür.
Abi.
Şu yangın raporunu düzenleyen adam Semih Sayar. Onun nerede olduğunu bulduk.
Ciddi misin abi? Neredeymiş?
Anlatacağım, sakin ol. Anlatacağım. Şimdi ne yapacağını iyice anladın mı?
Anladım. Merak etme. Kimse bu işin arkasında senin olduğunu anlamayacak.
Polisler eğer daha derin bir araştırma yapmış olsaydı bütün organizasyonu açığa çıkardı. Cem Bey beni polise şikayet etmenin bedelini ödeyecek. Bir hata daha yapma lüksümüz yok.
Abiler merhaba. Sümbül Sokak No kırk beş neresi acaba?
Kime bakmıştınız? Tanırız belki.
Semih Sayar.
Bildim bildim. İkinci soldan içeri gir. Önünde bahçesi olan tek katlı ev.
Eyvallah abi. Burası olmalı. Abicim, şimdi kaskını çıkartıyorum, tamam mı?
Tamam abicim.
Çıkarttım. Sen beni burada bekle abicim, tamam mı?
Tamam abicim.
İyi günler.
İyi günler.
Semih Sayar siz misiniz?
Benim. Niye sordun?
Bu raporun altındaki imza da size ait o zaman.
Evet benim. Bu raporu ben tuttum doğru.
Rapor hatalı.
Bana işimi öğreteceksin ha. Bu raporda ne yazıyorsa o.
Abicim ne yapıyorsun abicim? Abicim.
Yangın elektrik kaçağından çıkmamış. Bana ne dolaplar döndüğünü tek tek anlatacaksın.
Bırak anlatacağım bırak.
İşin aslı neyse söyle.
Çocuğa üzüldüm. O zavallının suçlanmasına gönlüm razı olmadı.
Ne sözü? Hangi çocuktan bahsediyorsun?
Olay yerine gittiğimizde kümesteydi. Elinde kibrit vardı. Şeydi biraz.
Abicim? Ne oluyor abicim? Abicim?
Hah! Bu oğlandı. Annesi babası kül olmuş ölmüş zaten. Üzüldüğüm için rapora elektrik kaçağı yazdım. Evi bu çocuk yaktı.